Atatürk'ü konuşmak için söz almış bulunmaktayım. Günümüz dünyasında sevenimiz çoktur ancak Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Anayasanın ilk dört maddesiyle korunan resmi dilimiz Türkçedir. Değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Farklı dillerde eğitim milli gücümüzü zayıflatır. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, Türk milleti demek Türk dili demektir. Türk dili Türk milletinin kalbidir, zihnidir demiştir. Dil, dil bir milletin iskeletidir. Tüm organlar onun sayesinde bir arada var olur, yaşar, varlığını sağlıklı bir şekilde devam ettirir. Bugün bizler Bilge Kağan'ın Orhun yazıtlarında Türk halkına seslenişini bu kutlu dilimiz sayesinde biliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk dediğimizde birincisi Ulusal Kurtuluş Savaşımızın kahramanı, başkomutanımız, ikincisi Türkiye Cumhuriyeti'nin mimarı ve kurucusu Atatürk'ten bahsetmemiz gerekir. Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde emperyalistlere dayatılan Mondros ve Sever, Sevr paçavralarına bir avuç yurtsever arkadaşıyla karşı çıkan Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarının Çanakkale'den Trablus'a, Yemen'den Sina'ya, Balkanlardan Kafkasya'ya kadar vuruşmadıkları coğrafya kalmamıştır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek Türkiye Cumhuriyeti'ni kurup egemenliği Türk milletine veren Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını şükranla anıyorum. Ulu önderimize Atatürk demekten imtina edenleri bu onurlu kürsüden Türk milletinin takdirlerine bırakıyorum. Tam yüz yıl önce emperyalistlerin dayattığı Sevr paçavralarını kabul etmeyip Lozan'ı kabul ettiren Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti bugün yine küresel sermayenin yani emperyalistlerin dayatmalarıyla karşı karşıyadır. Ana vatan, yavru vatan, mavi vatan ve gök vatan semalarımızda bu küresel güçlere ve, ve yerli işbirliklerine karşı ya istiklal ya ölüm diyerek kanımızın son damlasına kadar Kuvayimilliye ruhuyla karşı çıkacağız. Milletimizin bağrından çıkmış milli ordumuza minnettarız. on dört Temmuz'da bu kürsüden Türk'ün şanlı bayrağı bir gün mutlaka Karabağ'da dalgalanacaktır demiştim. Şükürler olsun ki bayrağımız bugün orada dalgalanmaktadır. Doğu Akdeniz'de, Suriye ve Kuzey Irak'ta, Atatürk'ün Türk kapısı dediği Nahçıvan'da, Karabağ ve Azerbaycan'da üstün başarılar ve zaferler kazanan milli ordumuza dil uzatanları da Türk milletine havale ediyorum. Sayın milletvekilleri, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle üç Nisan bin dokuz yüz otuz yedide temeli atılarak kurulan seçim bölgem Karabük'ümüzde fabrika yapan fabrika olarak bilinen Karabük Demir Çelik Fabrikası Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk çeliğini bin dokuz yüz otuz dokuz yılında üretmiştir. Safranbolu'ya bağlı on üç haneli bir köy olan Karabük'ümüz bugün iki yüz elli bin nüfuslu ülkemizin yetmiş sekizinci ilidir. Tam bir cumhuriyet kentidir. Sayın milletvekilleri, şu anda mevzu bahis olan vatandır. Emperyal güçler yüz yıl önceki yenilginin rövanşını almak için tetiktedirler. Başka Türkiye yoktur. Ne pahasına olursa olsun iktidarda kalmak ya da ne pahasına olursa olsun iktidarı alabilmek için değil, memleketi karpuz gibi ikiye bölmeden, icat çıkarmadan, vatan için, millet için en geçerli yol kula kulluk etmeden Türk, Türk milleti ittifakıdır. Mustafa Kemal Atatürk Kuvayi Milliye'nin oluşmasında çalışırken etrafındakilerden umutsuzluk içinde olan birisi, "Paşam," dedi, memleket işgal edilmiş, ordu tümüyle dağılmış, büyük devletler bizim sonumuzu görüşüyorlar. Galip devletlerin kuvvetli orduları ve donanmaları karşısında kurmak istediğiniz Kuvayimilliye ne işe yarar? Mustafa Kemal gayet sakin şu cevap verdi. Kuvayimilliye namuslu bir insanın yastığının altındaki tabancaya namusunu korumak için herhangi bir ümit kalmadığı anda hiç olmazsa intihar etmeye yarar. Kuvayimilliye dimdik ayaktadır. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.